Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın 141. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ceride-i Havadis gazetesinde yayınlanan Cenab-ı Hakk'ın ezeli inayeti, sadece onun sonsuz hidayeti ve çevresini nurlara gark eden hakikat güneşinin kalplerini iman nuruyla aydınlatarak etrafına feyz ve bereket dağıtıcı bir duruma getirdiği mühtedilerle ilgili bir haber fakirin gözüne ilişti. Böylesine güzel bir haber ve öylesine güzel bir vesile bu duacı kardeşinizi teşekkür borcu altında bıraktı. Evet, aslı, nesli, ilmi ve irfanı ile benzerler arasında temayüz etmiş, dinlerin hakikat ve inceliklerine ve bunların vesikalarına vakıf olmuş bir kimse, yaptığı araştırma ve incelemeler sonunda gerçek din olarak İslam'ı seçmiş ve hidayete ererek Müslüman olmuştur. İnsanlık aleminin dosdoğru, açık ve seçik olan hidayet yolunu seçip tercih edeceğinde şüphe yoktur. Bu nedenle hakiki ve gerçek hadi, kullarına en doğru yolu en güzel bir tarzla gösteren Cenab-ı Hakk'a en samimi şükürlerimi arz ediyorum. Sahibul Minber vel Mihrab aleyhi salavatül Melikil Vehhab Efendimiz Hazretleri, Ya Rabbi bu dini Ömer bin Hattab ile kuvvetlendir ve yücelt buyurmuştur. Sizin de bildiğiniz gibi bu fakir ve hakir kardeşinizi böylesine sevindiren husus, özü saadet ve mutlulukla yoğrulmuş dini mübini İslam'ın, biz anne, baba ve ecdadımızı bu şekilde bu yol üzerine bulduk bahanesini aşarak dayanaksız bir iddiaya bağlı kalmadan seçilmiş olmasıdır. Aksine bu tercih, öncelikle aklı selim, nakli delil ile her türlü tahrif ve değişmeden uzak kalabilmiş, semavi kitapların incelenmesi sonucunda hikmet ve mantık kaidelerine uygun olarak yapılmıştır. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster, ona tabi olmakla bizi rızıklandır. Batılı da batıl olarak göster ve bizi ve bize ondan kaçınmayı nasip et. Şimdi aklı selim ve düşüncesi doğru olan kimselerden istirham ederim ki, himmet nazarlarını üzerimizden eksik etmesinler. Bütün maddi kemalat ve üstünlükleri bir arada toplayan, ruhani ve manevi güzellikleri içeren, Cenab-ı Hakk'ın tevhid denizinin kaynağı, adalet ve merhameti herkese yaygınlaştıran, büyüklere saygı, küçüklere sevgi ve şefkat göstermeyi, misafir ve yakın akrabalara iyiliği emreden, cömertlik, sözünde durma, haya, infak, ihsan ve benzeri güzel hasletlerin yaşanmasını isteyen, Zorba, kibirli, bilgisizlik, cehalet, tembellik, gıybet ve dedikodu, başkasını kasten öldürme, ırz ve namusa tecavüz, eza, cefa ve benzeri kötülükleri yasaklayan bir din, çirkin, hurafe ve bozuk bilgilerle dolu, övgüye değer hiçbir özelliği bulunmayan bir din ile nasıl kıyaslanır? İlk emri Allah'ın birliğine iman esası olan yüce peygamberlerin emir ve sünneti seniyyelerine uymakla girilebilen bir dinle, esasları inkar ve detayları da kibir ve gurur üzerine oturtulmuş hale getirilen bir din arasında ne gibi bir benzerlik düşünülebilir? Hristiyan ve Yahudilerin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğini faydasız yere inkar etmelerinin kendilerine ne gibi bir faydası olabilir? Fetva verin de faydalanalım. Sözü fazla uzatmak istemem. Zira fazla sözün sıkıntı vereceğinden çekinirim. Yoksa aşıklar defterinde daha çok söylenecek şey var. Mecid olan Cenab-ı Erhamur Rahim'inden niyaz ederim ki, böylesine değerli vasıflara sahip kardeşlerime Rabbimiz Allah deyip sonra da dosdoğru olanlara korkmamaları, mahzun olmamaları için kendilerini cennetle müjdeleyin diye rahmet meleklerini indirir hükmünce tam bir istikamet ihsan ederek cisim ve canlarına şeriata uyma, dünya ve ahiret hayatlarında da saadet ve mutluluk nasip eylesin. Amin. Baki. Esselamu Aleyküm. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda ana hatlarıyla şu hususlara işaret ettiler. Bir insanın hidayete ermesi, mümin açısından dünyadaki en sevindirici hadiselerden birisidir. Yine insan ilim ve gayretiyle Allah'ın izniyle doğruya ulaşacaktır mesajını vurgulayan Esad Erbili Hazretleri, hak olan İslam ile batıl olan diğer dinleri inanç, ibadet ve ahlaki hiçbir yönden kıyaslamanın doğru olmadığını vurgulamışlardır. Birçok mektubunun olduğu gibi bu mektubunun sonunda da sözünün sonunda da dua ve selamlama cümlelerine yer vererek mektuplarını bitirmişlerdir. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.